Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. 17. hafta tavsiye içeriğinde ve yeni yılın ilk programıyla sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta en çok sıkıntı yaşadığımız bölge forvetlerdi ve kaptanlarımız bu hafta patladı genelde. Allah'tan bazen şey diyorsun, jokerin olması iyi geliyor çünkü yedek jokerlerden bir nebze kurtardık ve gerilemeyi nasıl desem hafiflettik diyeyim. 77. sıradaydım, 99'a geriledim. Ali'cim geçen hafta sen ne yaşadın? Nasıl geçti geçen hafta senin için?
Yani çok da iyi geçtiği söylenemez. Ben de yedek kaptan sayesinde biraz puan anlamında hani dediğin gibi yani böyle bizi gerilemeyi durduracak bir puan aldık. Yani yedek kaptanımız Alex işte. Oradan biraz götürdük. Forvetler dediğin gibi gerçekten çok kötü, formsuz. Yani ısrarla böyle 4-5 tane forvet hani alıyoruz. Hatta artık 5 forvete falan çıktı. Ama yani o 5 tane forvetten hiç gol atamayan forvetlerin olması, Valencia'nın oynamaması, forvetlerin formsuzluğu anlamında biraz açıkçası geriletti. Bakalım inşallah yeni yılın ilk programında forvetlerin bol gol attığı bir hafta yaşarız diye umut ediyorum.
Yalnız şöyle bir şey değineyim. Geçen hafta bizim en büyük sıkıntımız özellikle Fenerbahçe kısmında yaşadık. Yani o kadar takip eden spiker var, o kadar takip eden gazeteciler var. Ya biri yazmaz mı yani Valencia'nın sakat olduğunu, olmadığını? Özellikle ondan sonra Kayseri gene aynı şekilde sıkıntı yaşadık. Sonra özellikle bu maç kadrosu paylaşımında mesela sen geçen hafta çok güzel şey önerdin. Rossi'yi önerdin özellikle. İkimizin de aklındaydı Rossi, Rossi, Rossi dedik. Yalnız bu sefer korktuk ki Rossi'yi alalım yani. Yani bu özellikle son dakika patlamaları, haber takip edilmemesi en çok oyunda bizim canımızı sıkan kısım bu kısım özellikle Ali'cim.
Aynen.
Bir şey mi diyeceksin?
Kesinlikle öyle. Ben Rossi'nin mesela iç sahadaki maçta Rossi'nin oynayacağından çok emindim kendimden ama yani paylaşılan haberler, TV kanallarında verilen 11, muhtemel 11'ler bakıyorsun. Yani Fenerbahçe'ye yakın olan spor yazarlarının paylaştığı 11'e bakıyorsun. Herkes işte Valencia, Batshuayi ya da King, İrfan Can etrafında dönüyor ve Rossi'yi kimse ilk 11'e koymuyor. Ben çok şaşırdım. Yani kim bunu görünce de çıkarmak zorunda kaldım. Çıkarıp İrfan Can'ı aldı. İstemeye istemeye İrfan Can'ı aldım. Rossi'yi çıkarırken çok gönülsüzdüm çıkar ama gördük yani Rossi 2 asist. Hatta asistlerinin yanına gol de atabilirdi. Yani açıkçası TV kanalları o muhtemel 11'lerde çok yanıltıyor. Çok çok.
Aynen. Bu konu bizim için en büyük bir handikap. Umarım doğru bilgiye de ulaşırız. Bu arada yavaş yavaş tavsiye içeriğine geçeceğiz Ali'cim. Öncelikle şunu da hatırlatayım. Bu hafta konuğumuz vardı Engin Uçar. Özellikle sen de Ali Hacınikli'nin sunduğu maç yorumları değerlendirdiğiniz konuda. Orada da güzel klikler vardı. Eğer o videoyu izlemeyen varsa şu an baştan hatırlatayım. Seninle birlikte o programı izleyip güzel bir analiz çıkartabilirler kendileri için. Engin arkadaşımız biliyorsunuz şu an genel sıralamada ikinci sırada ayrıca. Ali'cim yayına geçmeden önce bir de algoritma hatırlatması yapalım.
YouTube'da biliyorsunuz. Algoritma öne çıkarması için özellikle o beğen tuşuna dokunmanızı veya yorumlarla, paylaşımlarla destek vermeniz gerekiyor. Bunun için şimdiden yapan herkese teşekkür ediyorum. Gel gelelim Ali'cim, biz o zaman yavaş yavaş kadro kurulumuna geçelim. Kadro kurulumuna geçerken kaleci kısmıyla başlıyoruz biliyorsun. Geçen hafta kaleci konusunda sıkıntı yaşayan olmadı ama bu hafta özelinde kaleci konusunda sıkıntı yaşar mıyız Ali'cim?
Bu haftaki kaleci adaylarından yani birinci kaleci adayı maçı Sehic. Çünkü Konyaspor iç sahada Sivasspor'la oynayacak ve Sivasspor çok eksik bir kadroyla özellikle hücum anlamında çok eksik bir kadroyla Konya'ya gidiyor. O yüzden Sehic benim bir numaralı kalecim. İkincisi Trabzonspor'dan Uğurcan. Giresunspor favori. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Yani özellikle Trabzonspor'un gol yemesini beklemiyorum. O yüzden Uğurcan diyorum. Üçüncü kaleci adayım da Muslera olacak. Galatasaray iç sahada Ankaragücü karşısında favori. Ben Muslera'da tercih edebilirim ama birinci ve ikinci kaleci tercihlerim Sehic, Uğurcan. Üçüncü kaleci tercihim Muslera olacak. Hatta şimdiden söyleyeyim. Mesela kaptan tercihlerinde ikinci kaptanları varsa Sehic, Uğurcan tercihi de denenebilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Peki bunlar için de yani özellikle merak ediyorum. Çünkü fikstüre baktığımız zaman birçok kişinin aklına gelecek de Volkan Babacan'ı önerme şansın var mı ya da ona biraz uzak mısın, yakın mısın?
Ya şimdi Gaziantepspor bir iç saha takımı Aydın. Her ne kadar formsuz olursa olsun Gaziantepspor bir iç saha takımı. Kendi sahasında yani evet Başakşehir zor gol yiyen bir takım olabilir ama ben Gaziantepspor'un iç sahada Başakşehir'e gol atacağını düşünüyorum açıkçası. Bu anlamda pek Volkan Babacan'ın tercihim yok.
Gaziantep'in gol atacağını dediğin zaman ben aklıma orta saha tercihinde hemen geliyor gelmez o isim Maxim geliyor. O zaman biz daha orta sahalara geçmeden önce defans önerilerini alalım bakalım. Kimleri önereceksin bu hafta?
Evet, defans şimdi clean sheet beklediğimiz takımlardan da defans oyuncusu tercih etmek kadar doğal bir şey yok. Sehic dedik Konya'dan kaleci. Defans olarak da ben Guilherme diyeceğim. Herkesin vazgeçtiği anda Guilherme'ye döneceğim ben geri. Şimdi çünkü herkes penaltı için Guilherme'yi istiyor, alıyordu. Artık penaltı atmıyor ama ben yine de yani bekler arasında Guilherme'nin hücuma yaptığı katkılardan dolayı ben yine Guilherme diyeceğim. Tabii para bütçe anlamında eğer sıkıntınız varsa Ahmet Oğuz da tercih edilebilir. Ama ben bütçemin yettiği kadar Guilherme'ye yöneleceğim. İlk tercihim Guilherme olacak. Sonra Trabzonspor'dan Vitor Hugo tercihi yapılabilir. Hava toplarının etkili ismi. Zaten Zor bir maç, şöyle bir maç. Giresun'u bence ilk başta aşmakta zorlanacak bir duran top, bir hava topu, korner, buralardan bir gol çıkabilir. Hugo diyorum. Sonra Galatasaray'dan Abdülkerim zaten hem uzun toplarda etkili olduğunu gördük. Bu hafta yaptığı asistle hem de zaten hava toplarında etkili bir oyuncu Abdülkerim. Abdülkerim tercihim var. Sonra yanı sıra Kayserispor'dan Onur Bulut, yani orta saha olduğu için alamıyorduk biz haftalarca. Onur Bulut her zaman almak istediğim ama sırf orta saha göründüğü için alamıyordum. Ama Onur Bulut oyunda defans olarak gözüküyor. Onur Bulut tercihim var. Çok etkili bir oyuncu. İç sahada çok daha etkili. Sonra Adana Demirspor'dan Kevin Rodriguez. Duran toplarda da bazen topun başına geçiyor. Uzaktan etkili şutları da var. Kevin Rodriguez denenebilir. Peki bunların yanına eklenebilecek böyle sürpriz yapabilecek oyuncular var mı? Kayserispor'dan Ramazan Civelek açıkçası tercih edilebilir. Oyunun yeri değişmedi galiba. Hala defans olarak gözüküyor. Yanlış bilmiyorsam Ramazan Civelek.
Evet.
Ramazan denenebilir. Yani Ramazan'ın şöyle bir özelliği var. Genelde orta saha ya da ön tarafta kanatta oynuyor. O yüzden bu bakımdan olumlu da bir tarafı var. Ve daha da sürpriz bir isim olacak olursak Gulumaç tercihim var sürpriz olarak. Ümraniyespor'dan Gulumaç çok uzun boylu, size'lı bir oyuncu. Hava toplarında da çok etkili bir oyuncu Gulumaç. Gulumaç da golle buluşabilir hava toplarında, toplarda sürpriz olarak kadrolarınızda değerlendirebilirsiniz. Defans tercihlerim bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Hemen orta sahaları merak ediyorum çünkü geçen hafta sadece orta sahadan Alexis'ten puan aldık ve onun sayesinde kurtardık. Özellikle Thiam yoktu benim için oyunda. Zaten sakatlanmıştı. Maça bir iki saat kala kadrodan çıkartıldı. Bakalım artık kimi hazırladın bu hafta için Ali'cim?
Evet, yani orta saha tercihleri valla ben bu sene bu hafta muhtemelen orta sahalarda bol orta sahalı böyle 3-5-2, 4-5-1 gibi taktiklere yönelmeyi düşünüyorum. Zaten Joker'im de yok yani şu anda. Bu bedava Joker'den de para çıktı sağ olsunlar. Çok saçma yani 500K paranın gelmesi oraya. Bilmiyorum. Joker hani şu an alır mıyım almaz mıyım? Orasını da çok bilmiyorum açıkçası. O anki psikolojime bağlı. Şu an Joker'im yok en azından yani. O anlamda orta saha biraz fazla olacak gibi geliyor kadromda. Borini yani bu senenin en böyle formda, yani en fazla puan kazandıran orta sahasıdır herhalde. Çok formda. Geçen hafta da sürpriz tercihlerde önermiştik. Ben geçen hafta Ümraniye'nin Karagümrük'ün Trabzonspor karşısında sürpriz yapabileceğini de özellikle belirtmiştim zaten. Borini tercihimiz de vardı o zaman. Ara alanlar iyi puan aldılar. Mertens diyorum sonra Aydın. Galatasaray iç sahada favori. Mertens bu hafta büyük oranda tercih edilecektir. Mertens penaltı da kullanabilir Aydın.
Böyle bir şey var. Gomis'le Mertens arasında gidip gelir penaltı ama tam hani çok emin olmamakla birlikte penaltı kullanabileceğini düşünüyorum Mertens'in. Zaten duran topları da Mertens kullanıyor Aydın. Kornerler olsun, faullerde olsun Mertens geçiyor topun başına. Mertens haftanın önemli orta saha oyuncularının başında geliyor. Yine Aleksic diyorum ben. Aleksic 2 haftadır bize alıyoruz. Katkı sağlıyor, golünü atıyor. Aleksic ben orta sahada çok eksik olduğu için Başakşehir. Mahmut yok Başakşehir'de. Biglia sakat. O yüzden Aleksic yani alternatifsiz şu anda. Yani oyundan da çıkmaz. Hani olur da sakatlanır bilemem ama normal şartlarda 90 dakika neredeyse garanti gibi Aleksic'te. Ve duran toplarda Aleksic topun başına geçiyor. Penaltı olursa dediğim gibi Aleksic kullanabilir. Ben o yüzden yine Aleksic diyeceğim. Trabzonspor Bakasetas diyeceğim. Giresun kapanacaktır bence biraz. Kapanan takımı açmak, duran top ya da ne bileyim free kick ya da bir uzaktan bir şutla gelebilir. Burada da Bakasetas biraz daha ön plana çıkıyor Aydın. Bakasetas sonra Adana Demirspor bence haftanın favori takımı. Belhanda ve Onyekuru ikilisi. Yani şu anda ikisini birden almayı düşünüyorum ama bilmiyorum artık o son anda tercihler nasıl olur. İkisini birden, özellikle Belhanda kesin yanına Onyekuru'yu da eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Ve Gaziantep'ten Maxim de denenebilir iç sahada. Maxim penaltı atar, duran toplar. Yani iç sahada her zaman tehlikeli bir oyuncu Maxim. Maxim denenebilir. Aydın bunların yanına kesinlikle, tabii bunlar genelde banko tercihler. Bu tercihlerin yanına benim ekleyeceğim. Ben mesela yine 2 tane 3 tane sürpriz oyuncu serpiştireceğim kadroma. Bu orta sahalarda kimler sürpriz olarak denenebilir? Hatta hazırladığım sürpriz oyuncular da hangisini dışarıda çıkaracağımı da açıkçası emin değilim.
Aslında burada ben tam araya girmek istemedim.
Yani
Soracaktım. Yani şimdi öyle isimler söyledin ki artıları fazla. Neden artıları fazla? Hem duran top kullanmaları artı penaltıcı olmaları özellikle dikkatimi çekti ki ve bu oyunda penaltı kullananlar büyük bir avantajı var. Şimdi acaba diyorum şimdi sürpriz isimlerde kim önerecek? Acaba orada kimi çıkarmam gerekecek diye düşünmeye başladım bile şimdiden. İsimleri de merak etmiyor değilim yalnız.
Kesinlikle ben sürpriz isimlere her zaman yöneleceğim. Bunlardan birincisi Cardozo Kayserispor'dan. İç sahada Kayserispor benim favorim, bilmiyorum. Ben Karagümrük karşısında ben Kayserispor'u favori görüyorum. Kazanacağını düşünüyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum her şeyden önce. Ve ben Cardozo tercihim var orada birinci sürpriz olarak. Daha sonra ben Kasımpaşa'nın da Alanyaspor karşısında mutlak kazanmaya oynayacağını düşünüyorum. Çünkü bir sonraki maçta Kasımpaşa'nın Beşiktaş'la yani o maçta da çok zorlanacaklarını düşünürlerse eğer bu maçtan mutlak galibiyet çıkarmak isteyeceklerdir Aydın.
Bu anlamda Kasımpaşa kazanmaya yakın bana sorarsan. Ben güzel de bir maç olabilir. O anlamda ben Younes, ben Oannes, ben Hannes, nasıl okunuyor bilmiyorum ama ben Younes diyeceğim. Ben yani etkili bir oyuncu. Ben Younes tercihim olacak. Ve Ümraniye Spor da yani birkaç maçtır seyrediyorum. Oyun anlamında açıkçası iyi bir oyun ortaya koyuyor. İç sahada Hatayspor'a karşı Ümraniye mutlak kazanmak isteyecektir. Karşılıklı goller olur ve Jonathan Delvale ben düşünülecek isimlerden bir tanesi yine Delvale olacaktır. Benim tavsiyem. Ve Konyaspor orta sahasından kim alınabilir? İki isim Soner Dikmen ve Hadzi Ahmetoviç ikilisinde çok arada gidip geliyorum hangisini alsam diye ama özellikle penaltı attı. Son maçta iki penaltı kullandı. İkisini de gole çevirdi Hadzi Ahmetoviç. Şimdi bir oyuncu iki penaltı atıp ikisini de gole çevirmişse bir dahaki sefere penaltı olduğunda yani o oyuncunun atmaması için hiçbir sebep yok. Değil mi yani? Çıkıp niye atmasın? Hadzi Ahmetoviç yine sürpriz olarak denenebilir. Yine de aklınızda eğer bir köşesinde bulunsun, Soner Dikmen de ceza sahasına çok fazla giren bir oyuncu. Soner ve Hadzi Ahmetoviç arasındayım. Hadzi Ahmetoviç'e bir tık daha yakın. Sürpriz tercihlerini bu şekilde Aydın. Orta saha tercihlerim bunlar.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman gel gelelim hücum kısmına. Hücum kısım bol alternatifli mi yoksa ideal bir önerilerin var?
Şimdi şöyle alternatif önerilerimiz var fakat ben yani 3-5-2'ye daha yakınım bu hafta açıkçası. O yüzden ben yine önerilerimi yapayım. 3-4-3 oynayanlar da jokeri olanlar için, 3-4-3 oynayanlar için yani çünkü 3-4-3 bu oyunda biliyorsun en fazla tercih edilen taktik 3-4-3 taktiği. Hele bir de jokerin de varsa altın yedek jokerin forvet alıyoruz, alman gerekiyor. Bu anlamda yine ben biz forvet tercihlerimizi yapalım. Gomis Galatasaray'dan birinci team Aydın iç sahada Gomis tercih. Sonra Diouf Konyaspor'dan sonradan oyuna girdi. Sakatlığı epey bir düzelmiş galiba. Diouf tercih edilebilir. Fenerbahçe'den Batshuayi tercih edilebilir ki Batshuayi penaltıda kullanır. Böyle bir avantajı var. Ve açıkçası kim tercih edilebilir başka? Benim bir tercihim Koita olacak. Geçen hafta aldım, bir şey yapamadım ama Koita da bence bu hafta tercih edilebilecek forvetlerden bir tanesi. Sürpriz olarak Umut Nayır eklenebilir oraya. Ben Ümraniye'nin iç sahada, Ümraniye çok böyle saldırıyor, hücum oynuyor. Umut Nayır da etkili, özellikle iç saha maçlarında. Umut Nayır tercih edilebilir ve Kayserispor'dan Gavranovic de kadroya düşünülebilecek isimlerden bir tanesi Aydın.
Forvet tercihlerim bu şekilde. Yani 5-6 tane forvet tavsiyesinde bulunduk açıkçası. Bunlardan artık kendinize ikili, üçlü, dörtlü, beşli kombinasyonlarınızı deneyebilirsiniz yani.
Kombinasyonları. Teşekkür ederim Ali'cim önerilerin için. Gel gelelim oyunumuzun en önemli kısmına gelelim. Kaptan tercihine. Kaptan için bu hafta kimi öneriyorsun Ali'cim? Bölge bölge alayım.
Kaptan tercihlerim.
Hem orta saha için hem forvet için.
Ben bir kere zaten başta kaleci adına söylemiştim. Özellikle ikinci kaptanı olanlar Sehic Uğurcan tercihinde bulunabilirler. Öyle söyleyeyim yani. Ben birinin, ya ben gol yemeyeceğini düşünüyorum en az birinin bunlardan. Bu anlamda düşünülebilir. Orta sahadan Mertens, ben birinci kaptanım orta sahadan Belhanda. Onu Mertens'le yedekleyebilirsiniz açıkçası.
Birinci kaptanlar.
Ben Belhanda, Mertens.
Forvetlerden önce mi geliyor?
Nasıl? Hayır, hayır. Orta saha anlamında ilk tercihim Belhanda olur.
Hı.
Sonra yani onu Mertens'le yedekleyebilirsiniz. Ve forvetten de tercihim açıkçası Gomis kaptan tercihim, birinci kaptan tercihim olursa onu da kimle yedekleyebilirsiniz? Batshuayi veya Diouf'la yedekleyebilirsiniz. Bu ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Kaptan tercihim bu şekilde Aydın.
Teknik direktör tercihinde kime yakınsın peki?
Teknik direktör tercihinde birincisi Montella ile Galatasaray teknik direktörü Okan Buruk arasında gidip geliyorum. Açıkçası %50 şu an tercihsi. Yani hangisi karar veremedim. Bu bana çok yakın geliyor. Ya onda ya da Okan Buruk tercihim olur.
Ali'cim programın yavaş yavaş sonuna geliyor. Yalnız ben bir aklımda soru işareti var. Sormak istiyorum özellikle bu konuda. Adana Demirspor'un bu hafta favori olduğunu çok kişi biliyor. Peki hücum kısmında Gulbrandsen'e şans vermeli miyiz sence?
Ben şöyle söyleyeyim sana Aydın. Gulbrandsen'in oynamaya bile bileceğini düşünüyorum. Yani öyle söyleyeyim sana. Hani ilk 11 bile çıkmayabilir, öyle diyeyim. İki maçtır oynuyor. İki maçtır da çok da formda, çok da iyi oynadığını söyleyemem. Özellikle Beşiktaş maçında çok net bir fırsattan da yararlanamadı. Onyekuru'nun attığı topta çok bomboş pozisyondan atamadı. Yani ben Gulbrandsen tercihinde bulunmayacağım açıkçası. Yani hatta riskli bile olduğunu söyleyebilirim size Gulbrandsen'in. Yine Emre Akbaba'yı görürsek forvette hiç şaşırmayalım. İleri uçta böyle Emre Akbaba olur. Onyekuru, Belhanda, Akintola böyle bu şekilde bir kadroyla dahi çıkabilirler. Yani Gulbrandsen konusunda çok fazla istekli değilim açıkçası.
Teşekkür ediyorum Ali önerilerin için. O zaman yavaş yavaş programı kapatalım. Önce ben gelecek hafta için şimdiden bol şanslar, bol puanlar diliyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Özellikle videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmasınlar. Ondan sonra Telegram kanalımıza da özellikle bekliyoruz. Kadro paylaşımlarımızı takip etmelerini söylüyoruz oradan. Herkese yine görüşmek üzere diliyorum. Sözü sana bırakıyorum.
Evet, bizim naçizane önerilerimizi yaptık.
Bizimkiler bir öneri. Sürpriz tercihlerimiz de var. Tercih edin mutlaka. Ben çünkü bolca tercih edeceğim ama her zaman aklınızda bulunan kadronuzda bulunsun. Mutlaka. Yani içinizden geçen oyuncuyu alın. Ya bu sonuçta bir oyun. Siz oyunu zevk alarak oynamak için içinizden gelenleri de alın. Mutlaka alın. Bizim tavsiyelerimiz de size ışık tutarsa ne mutlu bize. Yeni yılın ilk programında, ilk haftasında herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum.